Q P J N C yazıyordu ve hemen altındaki K modül kısmında da farklı semboller vardı. Bulduğum harf dizini sembollerin boyutlarına göre bir Pastebin linkinin sonuna yapıştırdığımda bulmuştum. Bu süreç size anlattığımda kısa geliyor olabilir ama inanın bana bir Pastebin bağlantısını bulmam bile saatlerimi alıyordu çünkü her varyasyonu deniyordum. Ve yüz yirmi sekizden fazla varyasyon vardı ama eninde sonunda bir tanesi çalıştı. Ve tam bu noktada delirmek üzereydim. Çünkü bulduğum bu bağlantıda şifre istiyordu. Ve bu bağlantıya daha önce kimse girmeyi başaramamıştı. Yeni bir şifre bulmam gerekiyordu ve saatler alacaktı zannediyordum ama kolay oldu. Bakmakla görmek aynı şey değildir, değil mi? altı Mayıs tarihinde paylaşılan gönderide not kısmında dikkat, büyük küçük karakter eşleşmesi zorunludur yazıyordu. Başka nerede büyük küçük karakter eşleşmesi zorunludur biliyor musunuz? Şifrelerde. Segment sıfır bir kısmında D altmış F, segment iki kısmında A R dört yazıyordu. Şifre elbette D altmış F R dört değildi. Çünkü aralara yerleştirilmiş yıldızlar ve çizgiler Morse alfabesine aitti. Morse alfabesini çözümlediğimde ise gerçek şifreyle karşılaştım. Çözemediğim o koda giden bir yoldur zannediyordum ki, evet, bu Pastebin'e de ilk ben erişmiştim ve karşımda bir not vardı. Bir iletişim kaydı daha. Bu iletişim kaydında anlatılanlar kesinlikle bahsettiğim sistem teorisini doğrulamıştı. Bir sistem vardı, bozulmuştu. Tüm bunlar ne anlama geliyor pek bir şey anlayamamıştım. Çaresizce çözemediğim şifreye döndüm. Onlarca farklı şifreleme metodu denedim ve düşündüğünüzden çok daha uzun zamanımı aldı ama başarısız olduğum metodları anlatarak zaman kaybetmeyeceğim. Verilen şifrelemeyi önce Sezar'a, Sezar'dan da Base altmış dörde attım. Ve karşıma gerçek mesaj çıktı. Mesaj günlüğü. Tarih sıfır dokuz sıfır iki iki bin yirmi beş sıfır iki on sekiz. altı Şubat depreminden üç gün sonra. Bu veriler dışarı sızarsa şirket kapanır. Bunu ben de biliyorum ama içeride dönen şeylerin gerçekliği beni uykusuz bırakıyor yazıyordu. Teoriler beynimi yemeye başlamıştı. Bir şirket, deprem, sistem, anahtar, nereye gideceğini bir türlü bilmiyordum. Bir şeyleri anlamlandırabilmek, bir çözüm bulabilmek için her şey çok körpe ve elimdeki veri sayısı çok azdı. Bir sonuca ulaşabilmek için tatbikat veri hesabında paylaşılan yeni veri sızıntılarını takip etmem, yeni şifreleri çözmem gerekiyordu. Ama en azından elimde şu an somut birçok şey var. Ve aynı zamanda bu gizemi çözmeme yardımcı olacak olan siz. Tek anladığım depremle alakalı bozulmuş bir sistem olduğu ve anahtar adı verilen bir şeyin, bir insanın, bir yapının artık anahtar her neyse bu sistemi geriye çevirebilecek tek şey olduğu. Ve eğer geriye çevrilmezse